Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Valcherin'le yani Kardom'la benim Squad Buster oynuyoruz. Onu da başlattık bu oyuna. Helal mi? Helal abi. <laughs> Ne haber Kardom?
Helal hocam. İyidir kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyidir.
Hadi bakalım. Buradan köstebeğin vuracağım kafasına şimdi buradan.
Hemen hızlı bir şekilde bunları
Evet. Hemen toplayalım bunları.
yapıştır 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 yapıştır.
Ama köstebek gitti. Köstebek gitti.
Nita.
Bunları aldıktan sonra arkadaşlar hemen direkt şuradaki kutuya döneceğim ben.
Nido.
Hadi. E hadi vur. Ha, vurmuyormuş. Tamam. Sorun değil. Barbar'dan devam edeceğim.
Adamın başında duruyorsun abi hemen. Vurmaya başlıyor. Ne oluyor?
Bana, bana geliyorlar hocam. Bana geliyorlar. Beni yiyorlar.
Sana geliyorlar mı?
Geliyorlar. Geliyorlar. Gidiyorlar. Yanıyorlar. Evet. Buradan hemen şu robotları keselim. Robotları keselim.
Uuu, adamı aldım. <laughs>
Evet. Hemen buradan gelişmeye bakıyoruz arkadaşlar. Evet.
Hadi la, öl artıkın.
Evet. Füzyonumuzu gerçekleştirdik.
Öl artık.
Füzyonumuzu gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi köstebeğin kafasına vuracağım. Dam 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 diye. Vuramadım. Aa, tamam. Aldık elmaslarımızı. Sıkıntı yok.
Şu an ikinciliği oynuyorum dayıoğlu.
Ben şimdi geliyorum. Ben şimdi geliyorum. Sıkıntı yok.
Empiri bu.
Ben şimdi geliyorum baba. Orada birini gördüm sanki.
Vur be aslanım benim be.
Buradaki elmasları geliyoruz.
Vurun aslanlarım.
İki dakika kaldıysa benim oyunum başladı demektir arkadaşlar.
Bana bulaşma. Yürü git lan buradan. Başka yere kardeşim. Başka yere.
Evet hocam, burada bir pandis kopuyor. Bu pandis her zaman.
Ama kardeşim ne oluyor burada?
Bu pandiste hemen biz de varız burada. Bu pandiste biz de varız. Kaç. Aa kaç. Kaç.
Kardeşim ne oluyor orada? Ne oluyor? Orada bir pandis vardı sanki.
Kaç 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 kaç.
Abi kaybolun oradan.
Oo.
Kaybolun oradan abi.
Beni beni aldılar hocam. Beni öldürdüler.
Hemen üçleyelim abi. El rip bir bu. İyili bu.
Ben çok kötü oldum hocam. Bunlar beni öldürüyor. Harbi öldürüyor beni hocam yani.
Hemen seri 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 seri. Sıvıyı alalım abi.
Ben öldüm arkadaşlar.
Canımızı toparlasın bizim abi.
Ben öldüm arkadaşlar.
Canımızı toparlasın. Hemen
Em Emre'ye bakıyoruz. Emre'ye bakalım. Neredesin Emre'ciğim?
şöyle bunları da buradan. elli bir saniye kaldı.
Hemen bakalım Emre'ye.
Kanka çok
Baba.
Evet babişko.
Aa. Hadi lan. Aldım lan adamı.
Yediler seni Emre. Aldın mı?
Beşinci. Aldım adamı be.
Yediler seni Emre.
Aldım. Bir adamı daha aldım. Oynarım lan birinciliği.
Oynarsın baba. Hadi.
Oynarım lan birinciliği. on dört saniye.
Hadi hocam.
İkinci oldum.
İkinci oldum baba.
Son anda. <laughs>
Baba ikinci oldu.
Kardom ikinci oldum.
Hadi bakalım.
Tıt tıt tırıt tıt.
Epic. Epic'ten ne verdi baba? Güzel bir şey verdi galiba. Oo, new karakter. Barbar King. Barbar Kral. Barbar Kral verdi.
Doldurduk abi. Kitaplarımız var.
Barbar Kral.
Kitaplarımızı açalım.
Barbar Kral acaba iyi mi acaba yani?
Kanka Barbar Kral Morcivert bro. Barbar Kral iyidir.
Evet. Evet.
O şu an mesela onu level atlatacağız kanka. Böyle benim şimdi mesela şu an neymiş? iki levelmiş benimki. Evrim geçirdiriyorsun abi onlara.
O mega falan verdi.
Bebelikten, bebelikten e, erişkinliğe geçecekler abi.
Evet hocam. Şimdi Barbar King verdi.
Ergenus olabilirler.
Ben bir sürü şey açıyorum. Allah açıyorum. Gene açıyorum.
<laughs> Dükkanımızda bir şey var mı abi bizim?
Bir şeyler açıyorum. Ben açıyorum arkadaşlar.
Bakalım. Ücretsiz bir şey dükkanımızda yok.
Megalodon baba. Hadi başla bakalım.
Megalodon.
Hadi başla bakalım.
Başlıyorum kanka.
Başla baba.
Başlattım. Kırgı Bayır.
Yeni yeni oyun baba.
Elmas yüklemesi.
Elmas mı? Ver baba.
Evet, elmas yüklemesi. Hadi bakalım.
Severim. Severim baba.
Heyecanlıyız. Yapıştır.
Hem de nasıl? Vur baba kafasına. Barbar baba.
Barbarian. Yapıştır.
Barbar baba vur kafasına baba.
Hızlı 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 hızlı.
Vur baba kafasına. Hemen bunu da al.
Vur Tosuncuk vur.
Hadi.
Dum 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 dum.
Ee, Oo baba çok hızlı öldü.
Ağaçlara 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 ağaçlara.
Bunu açamıyoruz. Şuradan hemen. Hemen şuradan. Yeriz. Yer miyiz? Yemeyiz galiba.
Ağaçlara da vuruyoruz.
Yemeyiz. Yemeyiz. Kaç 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 kaç. Bunları yiyemeyiz baba.
Arkadaşlar bu arada bah Bahri şeyde kendi videosunu çekiyor. O videoda aynı videoda olacağız. Benim aynı şekilde ben ayrı çekiyorum şu anda. Füzyon yaptım abi, üçüncüyüm.
Evet hocam. Ben de üçüncüyüm şu an.
Evet.
Ben de üçüncüyüm şu an babacığım.
Aa.
Şuraya bir bomba. Hadi.
Ne var burada?
Aa beni yediler. Bak beni gene yediler baba.
yüz yirmiler. Bunu al buradan. Plot iyidir.
Beni gene yediler baba. Ben oynamıyorum bu oyunu baba.
Kimsin sen be? Gel bakayım buraya, tam gaz.
Oynamıyorum ben bu oyunu.
Beni yiyecekler baba burada. Baba beni yiyorlar baba.
Vur be. Kaçamaz abi o adam.
Baba beni gene yiyorlar burada.
Nereye? Ne yapabileceksin bana? Hayır, bana ne yapabilirsin şu anda?
Ben ölüyorum baba. Ben ölüyorum baba.
Dostum ölmen gerekiyorsa öleceksin.
Beni salın. Beni lütfen salın. Ben şuradan hemen toparlayayım.
Bu şekilde yani.
Beni ben şuradan bir toparlanayım. Bir gözünüzü seveyim. Salın beni. Beni bir sal Emo, Emo sal beni. Beni sal.
Tamam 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 kanka tamam.
Gözünü seveyim.
<laughs> Tamam.
Beni, beni çok fena. Beni zaten parçaladılar orada.
Arkadaşlar kankalarınızı bu şekilde böyle gördüğünüz zaman diyeceksin ki kardeşim canımsın. Seni öldürmüyorum. Seni hatta şey yapıyorum. Bağışlıyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Bugün bağış günü galiba. Evet. Ama beni çok fena yediler Emo. Ben istemiyorum böyle olsun.
Deme be.
Beni parçaladılar vallahi. Abi ben pantolonu pantolonu zor kurtardım. Evet. Evet. Bir dakika sonra. Tam bir dakika kala arkadaşlar.
Bu
Başlayacağız bu işlere.
füzyon yaptık.
Evet.
Füzyonu yaptık abi, devam. Abi ne yapıyorsunuz lan?
Hemen hızlıca.
Moruklar.
Hemen hızlıca. Orada. Evet. Evet.
Aa!
Aa, Emo.
Oğlum herif. Ben nasıl öldüm? Abi çıldıracağım ya.
Ben onu yerim baba burada. Fight'ta var mısın delikanlı?
Kankam seni izleyeyim.
Var mısın fight'ta delikanlı? Gel. Lan. Beni yemeyin. Beni yemeyin. Tamam
Abi ben nasıl öldüm orada?
Baba yediler seni.
Ya şaka mı bu ya? Ben ölemezdim ya. <laughs> Rahat birinciydim var ya.
Bak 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 bak. Bak ben nasıl kaçıyorum. Beni ben de kaçamıyorum, beni dediler Allah.
<laughs> Kanka baby kaldı sende, baby kaldı. Ana abi koysalar gene var ya. Üçüncülü bırakma kanka, kaç. Hayır.
Nasıl kaçayım baba, yediler bizi.
Ay şerefsizler ya.
Yapamadık.
<laughs>
Baba. Olsun ama Emo. Bence iyi oyundu, ben sevdim.
Kardom. Kankacığını bir vurma vurdular. <laughs> Her, her yer oldu elmas.
<laughs> Olur olur.
<laughs> Evet kardom benim.
Olur.
Benim videoma devam ediyoruz. Hemen seri bir şekilde başlatayım mı? Ah, Allah'ım üç dakika sürdü bulması, üç dakika.
Aa, olsun ama oyun yeni, normal.
Normal kardom aynen.
Normal.
Bu da iyileşecektir.
Bence de.
Supercell'e selams.
Selam.
Selam.
Vur kutuya.
Evet abi hemen kralla başladık.
Kralla başladık. Dokunmayı bırakırsan saldırırsın. Biliyorum canım. Gergin ben.
Ben bunu vuruyorum Emo ama o da bana vuruyor. İyi vuruyorlar.
Hemen Shelly'yi biraz bastıralım abi.
Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Ben ölüyorum galiba. Ben ölüyorum da ben ölüyorum. Ben ölüyorum da ben ölüyorum. Aa, altın buldum. Beleş altın. Bayılırım.
Ne çıktı? Bunu. Cloud.
Yerim.
Ya
Yerim. Yerim. Buraya gel.
kanka bir sabah uyandım. Ee, dedim video çekmeyeyim öylesine bir oynayayım diye. Sadece şey aldım kanka. Uzaktan vuran karakterleri aldım, tamam mı? Cloud'tur bilmem neydi işte falan filan. Abi sadece uzaktan vuruyorlar ya. Bir vurma hasarları var Kardo.
Ama yanına gelen parçalıyor.
Buradaki arkadaşlarımıza da, bizi izleyen arkadaşlarımıza buradan şey olsun. Ondan sonra abi efsaneydi.
Ama yanına gelen de parçalar babişko. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Doğru. Sen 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 miydin kanka o?
Evet, korktum. Korktum kardeşim.
Valla isme falan bakmıyorum ha, haberin olsun kanki.
Evet, ben de bakmıyorum. Ben bir şey görünce kaçıyorum.
Evet.
Evet. İki dakikamız kaldı.
Bu ne lan?
Ağaca vur hadi.
Abi seni de harcadık. Yavaş vur bana be. Yavaş vur bana be.
Uf. Evet. Şimdi parçalayabilirim. Şimdi gel. Şimdi gel.
Ücretsiz diyor. Olur.
Yediler galiba beni. Yo, yiyemediler beni.
Severiz.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel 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 gel. Allah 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 Allah. Bu nasıl ya? Allah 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 Allah.
İkinci füzyon. Abi üç yüz füzyon yaptık mı rahatız.
Bak nasıl yiyorum Emreciğim. Bak neler yaptım orada.
<laughs> Kardo.
Ben neler yaptım. Kardo. Kardon var ya neler yaptı bir görsen.
Ee, yapma be.
Al, vallahi aldım kaplanı üstüne atlıyorum milleti.
Aa, ikincilisin. Yo, ikincisin tabii.
Evet, evet.
İkinciymişsin Kardo.
Evet. Neler yaptım adamlara. Adamlar dedi. Bu bana böyle şeyler yapıyorsa kendine neler yapmaz dedi. Dedim yaparım.
Barbara. Barbara.
Hop şöyle toparlayayım şurasını ben. Şöyle toparlayayım. Şöyle toparlayayım abi, sal beni. Sal beni Georgie, yanarız.
Kaçıyor.
Benim kankalarımı aldı ya.
Kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın benden delikanlı. Benden kaçamazsın.
Benim kankalarımı aldı bunlar ya.
Uzaktan vuruyor. Uzaktan vuruyor. Bir gelir misiniz beyefendi? Bir şey konuşmak istiyorum. Hmm,
Birinciliği bırakmam. Birinciliği bırakmam abi.
çok güzel yaptım.
Bırakmayacağım birinciliğimi.
Emo galiba galiba sonda seninle kapışacağız.
Galiba öyle duruyor kanki.
Evet. Bak ben adamı yiyorum şu an. Paramparça ettim adamı.
Bırakmak istemiyorum birinciliği.
Yediler beni yediler Emo beni yediler. Vur şuna vur vur.
Birinciliği bırakmak istemiyorum. Hayır.
Evet. Ben dördüncü oldum.
Hayır.
Nasıl oldum ben dördüncü?
Kaçıncı oldum oğlum, ben anlayamadım ki.
Ben de anlayamadım. Ben dördüncü olmuşum. Sen ikinci olmuşsun.
Evet.
Evet hocam.
Garducuğum,
Evet hocam.
misafir olduğun için teşekkür ederim. Ee, son oyundu.
Rica ederim kanka. Her zaman biliyorsun.
Kapatıyorum ben de.
Her zaman kankacığım biliyorsun.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, benim kankacığıma da abone olmayı unutmuyoruz. Beğeniyoruz abi videolarımızı da. Kendinize iyi bakın. Kardom görüşürüz.
Görüşmek üzere kankam. Kendine iyi bak. Öpüyorum seni.
Kendine iyi bak Kardom.